Herkese merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Bugün modern çağ hastalıklarından kabul edilen hastalık olarak nitelendirilen bir durumdan bahsetmek istiyorum. Sadece bahsetmekle de kalmayıp bu durumun çözümleriyle ilgili, bu durumun çözülmesi için neler yapabileceğimizle ilgili de tavsiyelerde bulunmaya çalışacağım. Sözü çok uzatmadan konuya geçmek istiyorum ama daha öncesinden bir örnek vererek başlamak istiyorum. Bundan birkaç ay önce girdiğim bir sınavda ilkokul arkadaşımla karşılaştım ve arkadaşımla telefonlarımızı kaydedebileceğimiz, telefon numaralarımızı kaydedebileceğimiz telefonlarımız yanımızda değildi maalesef. Arkadaşım bu durumu şu şekilde ifade etti. Tüh ya, telefonlarımız yanımızda olsaydı birbirimizin numarasını kaydederdik dedi. Ve bu cümle bana o kadar kendimi kötü ve aciz hissettirdi ki, yani bizim telefon kadar aklımız yok muydu ya da o telefonlara numaralarımızı kaydettiğimiz için minnet mi etmeliydik? Gerçekten o olay sonrasında bu durum benim içime işledi ve gerçekten bu konuyla ilgili çok düşündüm. Küçükken telefonumuz yokken babam kendi numarasını bize ezberletirmişti. Herhangi bir durumda onu en yakın yerden arayabilmemiz için. Şu an aklımda hala zihnimde olan o numarayı çoğu zaman zihnime sormama gerek bile olmuyor. Bu arada o arkadaşıma numaranı versene ben ezberlemeye çalışacağım, ben ezberleyebileceğimi düşünüyorum demiştim. İnat etmiştim aslında ve gerçekten ezberlemiştim. Daha sonrasında da arkadaşıma mesaj atmıştım. Hatta sınav esnasında numarayı zihnimden birkaç kez tekrar etmiştim. Sınav performansıma bu nasıl yansıdı bu konuda bir fikrim yok. Ama telefona yenilmeme hissi bana iyi gelmişti. Gel gelelim telefon numarası ezberlemekte ya da herhangi bir konuyu araştırırken bir bilgiye ulaşmak için kendimizden çok telefonumuza ya da Google Hazretlerine güveniyor oluşumuzun bir ismi var. Dijital amnezi. Dijital amnezi, dijitalleşen yaşamımızın bize getirdiği hastalıklardan yalnızca biri olarak biliniyor. Hayatımızı birçok noktada kolaylaştırırken beynimizin daha etkili çalışmasını önleyen telefonlarımız aslında birçok noktada da bizi olumsuz etkiliyor. Terime kelime olarak bakacak olursak dijit parmak demek. Yani dijitali biz aslında biraz da parmaksal olarak düşünebiliriz. Amnezi ise tıp literatüründe bellek yitimi olarak geçiyor. Bahsettiğimiz dijital amnezi kelimesi ise ilk defa Columbia Üniversitesi'nde psikoloji profesörü olan Betsy Sparrow tarafından 2011 yılında bir makalesinde kullanılıyor. Profesörün makalesinin tam ismi ise şu şekilde: Google'ın bellek üzerindeki etkileri, bilginin parmak uçlarımızda olmasının bilişsel sonuçları. Makale genel olarak bir bilgiyi zihnimize kaydetmektense dijital ürünlere kaydetmemiz sonucunda o bilgiyi hatırlamak için Bilgiden ziyade kaydettiğimiz ürünü hatırlıyor oluşumuzu anlatıyor. Yani kendi beynime değil de kaydettiğim o bilgisayara ya da telefona güveniyorum. Ve bu da benim beynimin esnekliğini olumsuz etkiliyor olabilir. Makalede yer verilen çalışmada Google'ın zihnimiz üzerindeki etkileri incelenmiş ve şu şekilde bulgular elde edilmiş. Katılımcılar özellikle zor diyebileceğimiz genel kültür sorularında cevabı doğru bile bilseler bilgisayara ya da Google'a bakma ihtiyacı duyuyorlarmış. Ve katılımcılar daha sonradan kolaylıkla ulaşabilecekleri bilgileri hatırlamak için bir efor harcamamışlar. Yani daha sonradan kolaylıkla Google'a sorabilecekleri bilgileri hatırlamak için zihinlerini yormamışlar. Yani katılımcılar bilginin kendisini hatırlamayı değil de bilgiyi nereye kaydettiklerini hatırlama eğilimi göstermişler. Aslında düşününce bu da önemli bir başarı. Yani buraya kaydetmiştim, dur buradan buldum demek de önemli bir başarı. Ancak biz biliyoruz ki beyni çalıştırdıkça beyin çalışan, beyni çalıştırmadıkça beyin tembelleşen bir organ. Yani beyin esnekliği aslında sizin onu çalıştırmanızla paralel olarak ilerliyor. Çalıştırdıkça çalışıyor, beyni kullanmadıkça beyin tembelleşiyor ve köreliyor. Öte yandan söz uçar yazı kalır diye de bir söz var ve gerçekten doğru bir söz bence. Benim için doğru bir söz açıkçası. Ama hani bunu yazıya değil de dijitale kaydetmek ne kadar doğrudur? Burada bu önemli. Ancak dijitale bağımlı kaldığımız için işlerimizi zamanında bitiremiyoruz ya da verimli çalışamıyoruz. İşte bilgileri bir not defterine değil de dijital bir ortama kaydetmenin böyle bir dezavantajı da olabilir. Çünkü bir şeye bakmak ya da bir şeyi kontrol etmek için ele alınan telefon hiçbir zaman sadece o şeye bakılıp bırakılmıyor. Dur bir şeye bakacaktım diye elimize aldığımız telefon yeni gelen bildirimlerle ya da sosyal medya mesajlarıyla daha fazla vaktimizi çalabiliyor. Bu da bizim vaktimizi ve enerjimizi harcayan bir durum aslında. Yani yanında not defteri ve kalem bulundurmak bizi vakitten de tasarruf etmemizi sağlayabilir diye düşünüyorum. Öte yandan Moskova'da bir siber güvenlik şirketi tarafından yapılan çalışmaya göre insanların birçoğu dijital ürünleri, özellikle telefonlarımızı bir harici disk olarak zihnimize, beynimize harici bir disk olarak görebiliyorlar. İşlerimizi kolaylaştıran bir parçamız olarak gören de çok sayıda insan var. Ancak ben her zaman insanın tek başına kaldığı zaman neler yapabileceğini düşünürüm. Yani tehlikeli bir durum olabilir ya da her şeyden bağımsız tek başınıza kaldığınız, sadece bedensel olarak kendinizle kaldığınız bir zamanda neler yapabilirsiniz, ne tür önlemler alırsınız bunu düşünürüm. Yani bu durumda da sizin zihninizden başka kullanabileceğiniz, başvurabileceğiniz bir yanınız, parçanız olmayacak. Biz o tehlikelere ya da o zamana karşı Ne kadar hazırlıklıyız? Aktif bir beden ve aktif bir zihin bizi hem geleceğe hem de tehlikelere karşı koruyacak bir bütün diye düşünüyorum. Bu videomda da size zihnimizi korumak ve daha aktif hale getirebilmek için birkaç öneride bulunmak istiyorum. Öncelikle tek bir şeye odaklanmak. Zihnimiz aynı anda çok sayıda işe odaklanabilecek bir yapıda değil. Öncelikle önündeki kurbağayı yedikten sonra diğer işlere odaklanmak ve bir zaman içerisinde, bir zaman çerçevesi içerisinde tek bir işi halletmeye çalışmak beynimizi daha etkili kullanabilmemizi sağlayacaktır ve bu şekilde o işi de daha verimli bir şekilde halledebileceğiz. Sağlıklı beslenme, egzersiz ve düzenli uyku. Bazen gençliğini yaşamak adı altında sağlıksız olan durumlara özendirildiğimizi düşünüyorum. Oysa şu anda, yani gençlik zamanlarında sağlıklı beslenmek, egzersiz yapmak ve düzenli uyumak sonraki yaşamımıza da bizi olumlu anlamda etkileyecektir ve aslında bugünümüz yarınımızı inşa edecektir. Sabahlara kadar sosyal medyada gezinmek ya da dijital ekranlara bağımlı kalmak, hareketsiz kalmak ya da sürekli bunlarla vakit geçiriyor olmak ya da yemek yerken, bir şeyler içerken sürekli bunlara maruz kalıyor olmak hem bizim daha sağlıksız beslenmemize yol açıyor, hem uykumuzu düzenli uyuyamamamıza neden oluyor. Bu gibi durumlar da bizi gerçekten sağlıksız bir insan haline dönüştürüyor. Dolayısıyla yemek yerken bunun farkında olmak, yürüyüşe çıktığında yürüdüğünün farkında olmak, yaptığın işlerin farkında olarak onları yapmak, geçirdiğin sürelerin bilincinde olmak son derece önemli. Bu yüzden de farkındalık çalışmaları yapmak da önemli bir nokta diye düşünüyorum. Günlük yazmak, meditasyon yapmak ya da sadece durup beklemek bile beynimizi geri çağırmamızı sağlayabilir. Beynimize sen ne anlatıyorsun? Sen benim için ne düşünüyorsun? Senin içinde neler dönüyor? Sen neye kırıldın diye beynimizle konuşmak bile bize iyi gelebilir. Bu arada meditasyonu işte bağdaş kurup gözleri kapatarak yaptığımız bir etkinlik olarak düşünmeyin lütfen. Mum yakmak, çeşitli müzikler dinlemek ya da bir suyun etrafında olmak, bunlar tercih meselesi. Genel olarak rahat bir pozisyonda zihninizden geçen düşüncelere değil de ana odaklanmak olarak tanımlayabiliriz ama bunu daha ayrıntılı bir şekilde de başka videomda anlatabilirim. Beyni çalıştıracak oyunlar oynamak. Artık beynimizi daha etkili kullanmamız ya da zeka oyunları oynayabilmemiz için dijitalde çok fazla içerik mevcut, çok fazla uygulama mevcut. Ancak bunun kapitalizmin bir oyunu olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten beynimize zarar veren bunlar, yani dijital ortamlar zaten zihnimize zarar veriyor. Dijitalde bir şeyleri parmaklarımızla halletmeye çalışmak aslında zihnimize zarar veriyor. Bir de sen onlardan korunmak için yine dijitaldeki bir oyuna başvurmak çelişki olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla çeşitli bulmacalar çözmek, Kağıt kalemle çeşitli bulmacalar çözmek ya da arkadaşlarla zeka oyunları oynamak, sosyal bir herhangi bir oyun oynamak bizim zihnimizi daha etkili kullanmamızı sağlayacaktır. Mesela isim, şehir, hayvan oynamak. Bulamadığımız isimlere, bulamadığımız eşyalara Google'a sormadan zihnimize başvurmak. Bu şekilde zihnimizi daha etkili kullanmamıza yardımcı olabiliriz. Bence telefonda olabildiğince az uygulama bulundurmaya çalışarak bunu diğer yollardan halletmeye çalışabiliriz. Bu durumda da beyin oyunları için ya da beyin sporu için farklı kitaplar edinebiliriz. Farklı eşyalar, farklı oyunlar edinebiliriz diye düşünüyorum. Diğer maddemiz de zaten telefondan uzak durmak. Korkmadan ya da kaygılanmadan telefonu bir köşeye bırakarak dışarıya çıkabilmek, ondan uzakta vakit geçirebilmek zihnimizi sağlıklı hale getirecektir diye düşünüyorum. Yaşamsal beceriler için telefon şart değil. Önemli bilgilere, uğrunda zor ulaşılan bilgilere daha fazla önem verdiğimizi, onların bizim için daha değerli olduklarını düşünüyorum. Ve onları not alabilmek için de defter ve kalem gayet ideal. Sonuçta annemizin karnından telefonlarla doğmadık. Hele benim ve benim gibi olan arkadaşlar için lise son sınıfa kadar, özellikle üniversiteye kadar telefon kullanmayan arkadaşlar düşünmenizi istiyorum. Biz dışarıya çıkarken ah başıma bir şey geldiğinde nereye başvuracağım diye mi düşünüyorduk? Ya da ulaşmak istediğimiz bilgilere nasıl ulaşıyorduk? Okumak istediğimiz kitapları nereye liste alıyorduk? Bunları düşünmenizi öneriyorum. Tabii ki başınıza bir iş geldiğinde de başvurabileceğiniz birkaç numarayı ezbere bilmeniz faydalı olacaktır. Diğer maddemiz zamanı planlı kullanmak. Okumak ya da boş boş düşünmek için ayrı zamanlar yaratarak o süre zarfları içerisinde sadece okuyarak, sadece düşünerek zaman geçirebilmemiz zihnimizi daha etkili kullanmamızı sağlayacaktır. Bunu ben çok düşünüyorum. Henüz başarabilmiş değilim ama düşünürken, herhangi bir iş yaparken aa şu neydi, aa şu ne olacaktı, şu nasıldı, bunun hakkında ne düşünüyordum? Sürekli böyle bir şeyleri zihnime getirmeye çalışıyorum ve bu beni aslında işime odaklanmaktan alıkoyuyor. Bunun yerine bir düşünce saati belirlemek. Saat 9'da, akşam saat 9'da, öğlen saat 12'de onu o zaman düşüneceğim diyebilmek. İşte saat 9 ile 10 arasında tamam zihnime geldin, seni bunu akşam düşüneceğim diyebilmek zihnimizi daha etkili kullanmamızı da sağlayacaktır. Yani masanın başına geçip sadece düşüneceğimiz işleri düşünmek aslında iyi gelebilir. Yani diğer zamanlarda boş boş düşünmenin önüne geçmiş olabiliriz bu şekilde. Aynı şekilde okumak için ayırdığımız zamanda da kitap okuyor olmak zihnimizi hem yavaşlatacak hem de bilgileri daha sağlıklı bir yoldan edinmemizi sağlayacaktır. Bilgileri sindire sindire edinmek de onların kalıcılığını artıracaktır. Doğada zaman geçirmek. Teknolojiyle beraber zihnimize yağan bilgilerin etkisinden doğada dinlenerek, kendi doğamıza dönerek Bir süreliğine uzaklaşabiliriz. O bilgiler bize ne sağlıyorlar da o kadar çok hani onların zihnimizde yer etmesine izin veriyoruz? Biraz pragmatik bakmak da gerektiğini düşünüyorum. Çok fazla bir şeylere maruz kalıyoruz. Her şeyden biraz biraz bilmeye çalışıyoruz. Bilmemiz sağlanıyor teknoloji sayesinde. İşte onun hakkında bir bilgi öğreniyoruz. Onun hakkında bir bilgi öğreniyoruz. Ama yaşamsal olarak hayatımızda ilerlerken o bilgilerden hangisi bizim ne işimize yarıyor? Ya da bir işimiz düştüğünde, bir bilgiye işimiz düştüğünde o zihnimize yağan düşüncelerden, o bilgilerden hangisine başvuruyoruz? Dolayısıyla biraz etkili kullanmak gerektiğini düşünüyorum o bilgileri de. Bu nedenle doğaya, doğamıza dönmek bizim zihnimizi açacaktır. Beynimize oksijen gitmesini sağlayacaktır. Kendimizi yavaşlatıp zihnimizi sakinleştirerek doğayı ve canlıları gözlemlemek zihnimize iyi gelecektir. Zihnimizi yoğun tempodan koruyabilecektir. Son olarak kendimizi ve zihnimizi zorlayabilmeliyiz. Hatırlamak için bir dijitale ihtiyaç duymak gerçekten bizi zorlayan bir durum. Yani bir bilgiyi hatırlamak için, bir numarayı hatırlamak için elimizin cebimize gitmesi artık bir refleks durumuna geldi maalesef. İşte bu durumu kırmak, beynimizi çalıştırabilmek için kendimizi zorlayabilmeliyiz. Hatırlamaya çalışabiliriz, ezberlemek için zihnimizi zorlayabiliriz. Canımız sıkıldığında kendimize başka kaynaklar, başka meşgaleler bulabiliriz. Sonuç olarak teknolojinin beynimizin önüne geçmesine izin verdikçe teknolojinin köleleri haline geleceğimizi unutmamamız gerekiyor. Teknolojiye paralel olarak beynimizi ve zihnimizi geliştirebilmeliyiz. Ona yetişmek, hatta onun gerektiğinde önüne geçebilmek için bunu ihmal etmemeliyiz. Önce kendimize ve zihnimize güvenerek defter kitap kullanmayı alışkanlık haline getirmeliyiz. Zihni geliştirmek ya da dijitalin bize olumsuz etkilerinden kurtulabilmek için sizlerin de önerisi varsa yorumlara bizimle paylaşın lütfen. Siz ne gibi yöntemler deniyorsunuz? Çünkü çağımızda birçok insanın bunlarla baş etmek için çeşitli yöntemleri olduğunu biliyorum. Kendi baş etme yöntemlerinizi, kendi önerilerinizi ve deneyimlerinizi bizimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bunlardan faydalanmak isterim açıkçası. Buraya kadar dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.